Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dörtte haftanın ikinci takım oyunu oynanacak. Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte takım oyununu hangi takımın kazanacağı ve eleme adaylarının kimler olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk takım oyununu alan takım kırmızı takım oldu ve mavi takımda ÜMMÜHAN ve Nevzat potaya giden isimler oldular. Oyların eşit çıkması sonucu Kaptan Onur Nevzat'ı potaya gönderen isim oldu ve Nevzat buna biraz tepkili, hak etmediğini düşünüyor. İkinci takım oyunu düello şeklinde oynanacak. Yarışmacılar tepsi mantı yapacaklar ve rakip takımdan daha çok sayıda başarılı mantı yapan takım ikinci takım oyununu kazanan taraf olacak. İki takımda da hamur işinde iyi olan kadın yarışmacılar var. Kesin sayı alabilecek dediğimiz yarışmacılar var. Bu oyunda erkek yarışmacıların performanslarının biraz daha belirleyici olacağını düşünüyorum. Mavi takım ilk takım oyununu kaybettikten sonra çok fazla gerildi ve takım içerisinde huzursuz bir ortam olduğu anlaşılabiliyor. İkinci takım oyununda da kırmızı takımı daha konsantre olmuş bir şekilde gördüm. Bu yüzden ikinci takım oyununu da kırmızı takımın alacağını düşünüyorum. Hatta kırmızı takım bu hafta üçte üç bile yapabilir. Eğer kırmızı takım kazanırsa Muratcan veya Semih'ten birisinin kesin potaya gireceğini düşünüyorum. İkinci olarak eğer yemeği geçmezse Nigar da potaya girer. Geçerse potaya girecek diğer ismin Hakan olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? İkinci takım oyununu hangi takım kazanır? Eleme adayları kimler olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.